Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Hayatınızdan giden kişi varsa bu kişinin size sevgiyle gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Karşı tarafın da aynı şekilde bilgilerini yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonucunu alacaksınız. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdığınızda ben de size orada ücretsiz yıldızname bakımı yapıp üzerinizdeki sıkıntı problemlerin tam olarak ne olduğunu anlatıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. 20-25 gün içinde yapılmış olan evinizde bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. 20-25 gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.